gerekiyor. Senin Ömer. Senin burada olman doğru mu? Konuşacağımızı konuştuk. Eğer beni buraya vazgeçirmeye geldiysen... ...hiç nefesini boşa tüketme. Birazdan polisler gelip seni alacaklar. Ne? Bu işi yapmana müsaade etmeyeceğim. Yüzden söylemek istedim. Ne olsun şimdi? Verdin mi ömür adını? Kurtardın mı beni? Ülkeyi, dünyayı, ha? Seni bir ömür boyu pişman olmaktan kurtardım. Yetmez mi? Selin Kenan. avukat Berin Hanım, siz misiniz? Arkadaşlar karşı çıkmayacaklar. Sert davranmanıza gerek yok. Tamam avukat hanım. Savcı bey gerekli salimatı verdi zaten. Siz benimle geliyorsunuz. Boşuna karşı çıkıp canınızı yaktırmayın. Bebeğin selamı var, biz çocuğun yerini bulduk, gerisini babayı ithal diyor. Yolda çıkmazsa şüphelenirler. Yani GPS'te takip ediyorum dedi İskender. Seyfi haklı reis. Ne yapacağız? Seyfi. Sen gelip tekneyle çıkacaksın. Biz de gidip Hamza çocuğu alacağız. İşaret gelene kadar rotadan şaşma. İşareti aldıktan sonra da bu malların hepsini denize dök gitsin. Eyvallah abiler. O iş bende. Merak etmeyin. Gidelim. Yeni uyuşturucu baronumuz memlekete hayırlı olsun. Abi teessüf ederim. Basit bir balıkçıyı aldın, başımıza baron yaptın. Sabri yıllardır direksiyon sallıyor. Sabri de direksiyon yerine dümen tutmayı öğrense onu da yaparım. Bu mahalle beni biraz işkillendirdi. Ne iş olur Tatarım böyle bir yerle? Öğreneceğiz şimdi, gel. Oh! Birader, hayırdır? ama hadi kimlerce gitmemiz gerek reis gelin arkadaşlar çıkalım çabuk çabuk çabuk